Hey, buralara ne olmuş böyle? Çok sağlam bir parti verilmiş anlaşılan. Ve konfeti patlatılmış. Konfeti derken? <gasps> Hop. Sen gel bakalım buraya. Hmm. Bu patlatılmış konfetiyle aklıma çok haince bir plan geldi. <laughs> Ama önce birkaç düzenleme yapmam gerek. Ay. Hadi, hadi. İşte oldu. Gel bakalım buraya. Bu konfetiyi öyle şeylerle dolduracağım ki patladığında o P J zavallıların akılları başından çıkacak. <laughs> Bir bakalım. Hmm. Biraz süper üper bu yeni geliştirdiğim, yıkandığında asla çıkmayacak bir koku tanelerinden kullanabilirim. Hepsi çürümüş balık gibi kokacak. Dökerken çok dikkatli olmalıyım. <laughs> Evet, doğru içine. Biraz da süper üper güçlü yapıştırıcımdan ekleyeceğim. Hepsi oldukları yere çakılıp kalacaklar. <laughs> Tamamdır. Bakalım başka ne koysam. Ah, buldum. Biraz da böcek çeker ekleyeceğim. Bütün karargahı böcekler basacak. <laughs> Gel bakalım buraya böcek çekerim. Çok dikkatli olmalıyım. Hmm, fazlasıyla yeter. Biraz da konfeti eklemeliyim. Bu hain planı benim yaptığım anlaşılmamalı. Evet.
Tamam. Ve son olarak bomba düzeneğini kuracağım. Sonuçta bu konfetinin bir şekilde patlaması gerek. <laughs> Evet. Evet, bir dahaki göreve kadar gekko aracı hazır. Heh, baykuş kızın benzin yüklemesi de tamamlandı. Hı hı. Uyarı, uyarı. Romeo'nun bugün doğum günü. Uyarı. Ne? Romeo'nun bugün doğum günü müymüş? Çocuklar! Çocuklar buraya gelin. Evet baykuş kız. Çocuklar, bugün Romeo'nun doğum günüymüş. Bence kutlamalıyız. Ne? Romeo'nun doğum gününü mü kutlayacağız? Bunu neden yapalım ki? O kötü biri. Kesinlikle. Evet, o kötü biri ama biz iyiyiz ve iyiliğimizi de her zaman göstermeliyiz. Bugün olmasa bir gün bizi anlayacaktır. Evet, süper basınç kapağı da tamam. Mükemmel bomba konfetim hazır. Şimdi bunu P J zavallıların kapısının önüne bırakacağım. Ve onlar da eğlenceyi severler. Patlattıklarında günlerini görecekler. <laughs> Hadi bakalım, gel buraya. Bilmiyorum baykuş kız. Romeo'nun bir gün bizi anlayacağını hiç ihtimal veremiyorum. Çok yavaş olmalıyım. Hop. Tamamdır. <laughs> Çocuklar, bu durumu gerçekten çok uzattınız. Hem ne kaybedebiliriz ki? Hadi gidiyoruz. Ee, hadi dedim. Ah, baykuş kız, bunu sen istemesen asla yapmazdık. Hey! Bu da nesi böyle? Aa, bu bir konfeti. Konfeti mi? Aa, ne güzel işte. Bunu Romeo'nun doğum gününü kutlarken kullanabiliriz. Hadi onu da götürelim. Peki. Emniyet kemerlerinizi bağlayın. Ne harika bir plan yaptım. Bazen kendime bile inanamıyorum. Çok haince, çok kötü ve harika bir plandı. <laughs> Bu gelen de kim? Geliyorum. Aa, P J Maskeliler, sizin burada ne işiniz var?
Sana mutlu yıllar dilemeye geldik Romeo. Ne mutlu yılları? Siz neden bahsediyorsunuz? Hem bunun burada ne işi var? E, bugün senin doğum günün Romeo. Unuttun mu? <laughs> Mutlu yıllar tekrar. Hadi çocuklar, konfetiyi patlatalım. Tamam. Hayır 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 hayır. Sakın o konfetiyi patlatmayın. Sakın dedim. He? Hey, bu nasıl bir konfeti böyle? Az kalsın sağır oluyordum. Hmm. Sanırım birazcık düzenlenmiş bir konfeti. Ah Romeo, anladığım kadarıyla kendi tuzağına düştün. Hıh. Ee, çocuklar, burası hem çok kötü kokuyor hem de böcekler gelmeye başladı. Bir an önce uzaklaşsak iyi olacak. Haklısın. Hadi gidelim çocuklar. Kemerlerinizi bağlayın. Pijamaskeliler. Hepiniz gününüzü göreceksiniz. Pijamaskeliler.